İbn Abbas radıyallahu teala anhuma'dan rivayet edilen hadis-i şerifte, ya tabi bunlar sahabe-i kirama mevkuf deniyor, üzerlerine mevkuf kalsa da İbn Abbas böyle bir konuyu kafadan söyleyemeyeceğine göre, sahabeden olduğuna göre hem de ileri gelen olduğuna göre mutlaka Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den belag ile, ulaşma ile söylemiştir. Bundan dolayı sahabe-i kiramın beyanları da bizim için delil teşkil etmektedir. Normal bir vatandaş değildir yani. Buyuruyor, inne şeytan izâ râ zekere ale zekeri. Bir erkek diğer erkeğin üstüne binmiş vaziyette şeytan bu manzarayı gördüğü zaman veyahut da kadın kadına ilişkide şeytan bunu gördüğü zaman herabe haşyeten min sâhatil azâbi. Şeytan der ki burada şimdi azap sahası, Allah-u Teala'nın azap hedefinin altına girmiş bir alanda bulunuyorum der şeytan. Ben kıyamet kopana kadar mühlet verilmişim ama burada bulunursam buraya azap geldiğinde ben de geberirim diye şeytan kaçar diyor. Eşcinsele de sorsan diyor, ah şeytanın gözü kör olsun. Şeytan ne yaptı sana? Şeytan kaçıyor senden ya. Sen şeytana pabucunu ters giydirirsin. Ha tabii başını çeken şeytandır. İlk başlattıran iblistir. Ama şeytan kaçar diyor. Ve idâ rakibe zekeru alâ zekeri, erkek erkeğe üzerine bindiği zaman, ilişkiye girdiği zaman ihtezzel arşu, arşı âlâ titremeye başlar Allah'ın arşı yedi kat göklerin üstünde. Ve tekâdü semâvâtu en tekâ alel arzı, nerede kaldı gökler? Yerin üzerine düşecekler. Zor durduruyor. Yani melekler tutuyor tabii. Allah-u Teala zor durdurmaz aşağı. Allah-u Teala hiçbir şey zor değil. Ama melekler çaba sarf ediyor. Az kaldı gökler, yerin üzerine düşecekler. Peki ne yapıyor melekler bu sefer? Yani bu arşın titremesi, göklerin ayette de var. Allah'a çocuk isnat ettiler diye buyuruyor. Az kalsın gökler çatlayacaklar ve yerin üstüne düşecekler. Tekâdü semâvâtu yetefattarne minhu ve tenşakkul arzu, bütün yerler yarılacak, çatlayacak, bütün insanları içine alacak, dibine çekecek diyor. Ve tehirrul cibâlu hedda, dağlar böyle durdukları yerde küt diye Uludağ Bursa'nın üstüne, Erciyes Kayseri'nin üstüne, Kayış Dağı bilmem nerenin üstüne, bütün dağlar Düşecekler. En de'avlirrahman veleda, çünkü birileri kalkmış Allah'ın çocuğu var demişler. Mevla bundan gazap ediyor. Onun için tabii Mevla vakti gelmeden kıyameti kopartmaz ama azabın büyüklüğü, gazabın büyüklüğünü tasvir ediyor. O zaman buradan ne anlayacaksın? Hala sen de diyorsun ki pahalılık var. Hala sen diyorsun ki karpuz bilmem kaç lira olmuş. Ben sana diyorum ki burada yöneticilerin kabahati yoktur. Ekonomide yanlışlıklar yapılmıştır, yapılmamıştır şeklinde bir mana çıkartmayın. Yani yanlışlıklar oldu. Ben buna bir şey demiyorum. O yanlışlık yanlışlık. Herkes yanlışlığı yaptığının dünyada da ahirette de varsa bedeli karşılığını ödeyecek. Onu ben o manada konuşmuyorum. Birilerini aklamak için konuşmuyorum. Ama bu toplum bereketi nasıl arayacak? Bu toplum bereketi nereden bulacak? Bu toplum bolluğu, ucuzluğu nereden bulacak yani? Sen Allah Resulüne bu kadar hakaret edilecek hem de Diyanette. Şeriat tahrif edilecek, Kur'an tahrif edilecek hem de Diyanette, Diyanet Vakfı'nın yayınlarında. Bu solcuların yayınlarında değil. Geçen sohbeti dinleyin. Geçen perşembe yaptım o konuşmayı. Geçen perşembeki sohbeti dinleyin. Aklınıza mukayyet olun ya. Görmez'in beyanları ve Diyanet yayınlarında çıkan beyanlar. Diyanet Vakfı yayınlarında çıkan durum. Kuramer, Kuramer. O Kuramer'i epey anlattım ben evvelce de. Kur'an'ı yıkma yeri ya. Caner Taslaman dayanamadı be. Caner Taslaman dedi ki hadi hadisleri inkar ettik, mezhepleri inkar ettik. Her şeyi bitirdik, sıra Kur'an'a geldi. E dedi ben o kadar gavur değilim dedi ya, siz Kur'an'ı da inkar ettiniz dedi ya. Mealen konuşuyorum ha, o kadar da demedi tabii. Ama mealen bunu dedi yani, bu Kur'an'a hezimettir dedi ya. Kur'an adına kurduğunuz Kur'an'a zarar veriyorsunuz dedi. Demedi mi yani? Tweetleri var. Kıyam derde ben sohbet yaptım 2-3 saat. Sırf Caner Taslaman'ın tweetlerinde. 60 yaşına geldim, aklıma gelmezdi ki Caner Taslaman'ın tweetlerinden yola çıkarak sohbet yapacağız ya. Başımıza bu da geldi ya. Başımıza bu da geldi. Çünkü adamlar öyle bir Kur'an'a iftiralar yaptılar ki işte Mustafa Öztürkler şuna olur. O dedi Kur'an vahiy değildir. Ya Kur'an vahiy değildir dedi adam ya. Öbürü dedi var mı artıran? Benden de dedi bir tane olsun dedi. Büyük bir profesörüm dedi şimdi. Mustafa Öztürk'ten aşağı kalamam dedi. Öbürü de çıktı gitti işte adlarını bazen hep unutuyorum. Mustafa Öztürk Giresunlu olduğu için özel ilgi ve alakam var kendisine biliyorsunuz ya. Giresun'a gittim, her yerde Mustafa Öztürk'e çaktığımı söylüyorlar Giresun'da. Ulan yaylaya gidiyoruz, bilmem ne gidiyoruz. Ben size Giresun'un dağının cennetini söylemiyorum diyorsun diyor.
Ben de diyorum niye bu alakası var? Meğer o dedi ya, Arap dedi, yeşil görmemiş, ırmak görmemiş. Allah da ırmaklar, cennetler, yeşillikler, bostanları anlatmış. Gelsinler de dedi, Giresun'u görsünler dedi. Ulan ne alakası var Giresun'la cennetin dedim senin ya bilmem ne. Meğer bütün Giresun'da bu, önüne gelen bunu konuşuyor. Ben lafı anlayana kadar canım çıktı baştan. Dedim ne diyorsunuz ya dedim. Ya Mustafa Öztürk'e diyorsun ya dedim. Bilmem. Ondan dolayı. Ama öbürü de kalktı ne dedi? Muhammed dedi sallallahu aleyhi ve sellem, yani dedi bayağı birilerinden de bir ders aldı. Bayağı bir Kur'an'ı derlerken diyor, bak bak bak. Bayağı bir istifade etti sağdan soldan diyor. Yani bunu ayetle Mevla buyuruyor, اِنَّمَا اِفْتَرِ الْكَذِبَ الَّذ۪ينَ لَا يُؤْمِنُونَ بِآيَاتِ اللّٰهِ. Bu yalanı ancak Allah'ın ayetlerine inanmayanlar uydurur diyor. Sen diyor Arapça lisanla konuşuyorsun. Bir adamla görüştü de ondan ders aldı dedikleri adam Arapçayı doğru konuşamıyor. Acemi bir adamdır diyor Kur'an-ı Kerim. Bunu da ayetle beyan etmiş ki. Bunu diyen Allah'ın ayetine inanmayan bu yalanı uydurmuştur diyor. Onu da Diyanet yayınında geçenki sohbeti dinleyin, biraz şuurlanın. Memlekette neler oluyor? Diyanette neler oluyor? Diyanet Vakfı'nda neler oluyor? Anladın mı sen? Onun için yani bize zaten dediğin gibi işte sen. İslam alemi sorunu bunlar, İslam alemi sorunu. Dinimize dönsek, fabrika ayarlarına dönsek, Kur'an'a, sünnete, ehl-i sünnete dönsek, din adına bir ittifak hasıl olsa, yani en azından itiraz eden çok olsa da, Diyanet, din hizmetini verenler düzgün olsa, itikat bakımından, efendim, Allah Teala ondan sonra bir bereket, bir bolluk, bir ucuzluk, bu vesiledir. Peki bana ne bundan? Benim itikadım düzgün, amelim düzgün, haramım yok, zinam yok, fuhuşum yok, faizim yok. Niye beni etkiledi bu şimdi? Sen neme lazımcılık yapmasaydın, sen benim gibi hocaların tebliğlerini duyursaydın, sen karına kızına anana babana gelen lafa karşı durduğun gibi Allah Resulüne meşayihe karşı konuşan zındıklara karşı bir tavır sergileseydin, Allah için bir duruş sergileseydin, bu bela kalkardı. Emri bil maruf nehy'ankerle bela kalkar. Hocalar neme lazımcılık yaptı, cemaatler tebliğ yapmadı. Allah da duamızı kabul etmiyor. Ne buyuruyor? Ya iyiliği emredip kötülükten ne edeceksiniz? Ya da fedû hiyârukum felâ yüstecâbu lehum. En büyük evliyanız dua yapsa kabul etmeyeceğim diyor. Yani onun için bu ateş ne bizden çıktı? Bize döndü. Bu bereketsizliğin, bu hayırsızlığın, bu uğursuzluğun aleni ortada yani. Bir sebebi var. İş başında olanların da bunda mesuliyeti var. Bürokrasinin de mesuliyeti var. En ufak bir kişiden sorumlu olanın da bunda sorumluluğu var. Çünkü sen ona göre bir yönetimdesin. Ama senin benim yok mu?
Biz bu tebliğleri yapmazsak, bu sohbetleri duymazsak, bu eşcinsellik. Bu İstanbul Sözleşmesi meselesi. 10 sene ne ifsatlar yapıldı bu İstanbul Sözleşmesi adı altında. Nişantaşlarında aleni nümayişler, gösteriler, pankartlar açıldı. Bütün milletin çoluğuna çocuğuna bu fikir aşlanmaya çalışıldı. Bu normaldir, bunda ne var? Cinsiyet farkı yoktur. Kız erkek tuvaletine girsin, erkek kız tuvaletine, ne farkı var? Nasıl hissediyorsun kendini yavrum? Efendim, erkek çocuk, kız hissediyorum. Tamam, kızsın o zaman, git çık. Doktorlar bu fetvaları verdi yani. Özellikle şeyler, beyinle ilgili, ne diyorsunuz onlara işte? Psikiyatri bilmem ne. Bunlar bunu konuştu. %90'ı ekseriyeti bunları konuştu. Bunlara yol verildi, bunlara yol açıldı. Milletin eğilimleri, temayülleri bozuldu değil. Ondan sonra ne buyuruyor? Bir eşcinsellik muamelesi günahı işlendiği anda arş titrer. Gök yere düşmek üzere yaklaşır. Fetemşil melâiket bi etrâfis semâvât. Bütün melekler göklerin uçlarında, kenarlarında, yani gök yıkılacak diye melekler de gökte yerleşmiş ya. Bu sefer hepsi nereye gelir? Göğün kenarlarına gelir. Çünkü gök düşerse diye. Vel melekü alâ ercâihâ diyor Kur'an. Kıyamet koparken de melekler nerede duracak? Göğün kenarlarından asılacaklar. Çünkü neden? Gök yere düşüyor. 7 altının üstüne, 6 beşin üstüne öyle gidiyor. Ayet bunlar. Ve emet teşekkakus semâ bil gamam. En üstten bir beyaz bulutla gök patlayacak diyor Allah. Bir beyaz bulut 7. katı çökertecek. Öyle inecek diyor. Bu sefer ne yapıyor? Melekler göğün uçlarına geçiyor. Kenarlarına geçecekler. Niye? Birisi eşcinsellik yapıyor diye. Dünyada bir yerde, Fatih'te, Beyoğlu'nda, Nişantaşı'nda, neredeyse kimsenin görmediği yerde, gecenin karanlığında, bir evde, bir odada bir erkek bir erkekle eşcinsellik yapıyorken neler oluyor dünyada? Neler oluyor semavatta, arşta? Biliyor musun? İşte bunlar oluyor. Senaryo mu lazım? Ayet var, hadis var. Koca Ebu Leys Semerkandi bu rivayetleri alıyor. Göklerde melekler kenarlara geçiyor, yıkıldı yıkılacak bekliyor ve tekûlü melekler devamlı zikrediyor. Kul huvallahu ehad, kul huvallahu ehad, kul huvallahu ehad, kul huvallahu ehad. Böyle zikrediyor. Hatta yesküne gadabul cebbar. Meleklerin tevhidleriyle, ihlaslarıyla Cebbar Teala'nın gazabı sakinleşiyor.
Yine melekler sakinleştiriyor. Meleklerin zikri sakinleştiriyor. Tabii kıyamet kopma vakti de gelmemiş. Ondan evvel de gök yere indirmeyeceğine karar vermiş. Onun için Rabbimiz Tebareke ve Teala'nın ezeli ilmi üzere kalem kurudu zaten. Efendim, bir toptan bela gelmiyor. Yani bütün dünya çapında gök yere inerse Türkiye mi kalır, Amerika mı kalır yani? Onun için umumi bir bela gelmeyeceğine dair Allah Teala söz verdi. Hususi belalar gönderiyor biliyorsunuz. Ha, umumi demek bütün insanlığı bitirecek. Raddede bu kadar günah var ama öyle de bir bela gelmiyor. Kıyamete kadar da gelmiyor ama gökten taş yağmalar olacak, maymuna dönmeler olacak da bu ümmette neler olacak önümüzdeki günlerde, gecelerde. Allah Teala gazabından, azabından hıfzı emin eylesin. Amin.